Hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'nin açılışının ve ana panelinin ardından kapsamlı paneller, atölyeler ve eğitimler ile kongremiz devam ediyor. Katılımınızdan ötürü hepinize çok teşekkür ederiz. Kongremiz bu yıl etkileşim teması altında gerçekleşiyor. 2 gün boyunca ekonomik etkileşim, yapısal etkileşim ve teknolojik etkileşim olmak üzere 3 ana konu üzerinden hazırladığımız paneller doğrultusunda yapısal, teknolojik ve ekonomik olarak sermaye piyasalarındaki önemini ve etkileşimini hep birlikte konuşacağız. Oturumumuza başlamadan önce kısa hatırlatmalarımı bir defa daha tekrarlamak istiyorum. Kongremizde hem fiziki olarak katılan hem de online olarak katılan tüm katılımcılarımız hediyeler kazanma fırsatı yakalayacak. Önceki yıllardan farklı olarak bu yıl konuşmacılarımıza ve sponsorlarımıza plaket takdimi yerine Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği tarafından Darüşşafaka Cemiyeti'ne bağış yapılmaktadır. Yapılan bağışa ilişkin teşekkür belgeleri de panelimiz bittiğinde sizlere takdim edilecektir. Öyleyse hepinize geldiğiniz için yeniden çok teşekkür ediyorum ve şimdi ilk panelimiz başlıyor. Ve ilk panelimiz Doğanın Sermayesi, Ekolojik Etkileşim ve Finansal Dönüşüm paneli. Şimdi müsaadenizle oturumu yönetmek üzere Fortune Genel Yayın Yönetmeni Sayın Şule Laleli'yi sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Şimdi yine izninizle değerli konuşmalarımızı sahneye davet edeceğim. Türkiye Hindistan Borsası Genel Müdürü Sayın Ali Kırali. Hoş geldiniz. İstanbul Kültür Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Burcu Yavuz Tiftikçigil. Hoş geldiniz siz de. Ve son olarak Türkiye İş Bankası Yatırımcısı İlişkileri ve Sürdürülebilirlik Bölüm Müdürü Sayın Nilgün Osman sahneye davet ediyorum. Darüşşafaka Cemiyeti Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği tarafından yapılan bağışa ilişkin teşekkür belgelerini takdim etmek üzere Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Elif Gevençer'i sahneye davet ediyoruz. Şimdi bir toplu fotoğraf rica edeceğiz hep birlikte lütfen.
Çok teşekkür ederiz. Oturumumuz sona erdi. Katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Çok kısa bir kahve arasının ardından saat 15'te yeniden sermaye piyasasında söz gençlerin başlıklı panelimizle sizlerle birlikte olacağız. Kısa bir ara. 9. Türkiye Sermaye Piyasaları Kongremiz tüm hızıyla devam ediyor. Yeniden katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. Sizleri fazla bekletmeden panelimize bir an önce başlamak istiyorum. Şimdi sırada Sermaye Piyasasında Söz Gençlerin adlı panelimiz var. Müsaadenizle oturumu yönetmek üzere Trakya Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu'yu sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz hocam. Evet, şimdi de değerli konuşmacılarımızı sahneye davet edeceğim. Marmara Üniversitesi Ekonometri Bölümü öğrencisi Sayın Bartu Güner. Hoş geldiniz. Ve son olarak İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi Bölümü öğrencisi Sayın Eren Ersecen'i sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Hepinize keyifli bir oturum olmasını diliyorum. Ben de panelimizin tüm katılımcılarına katkılarından ötürü çok teşekkür ederim. İyi ki bugün burada bizimle birlikteydiniz. Ve şimdi Darüşşafaka Cemiyeti'ne Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği tarafından yapılan bağışa ilişkin teşekkür belgelerini takdim etmek üzere Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Elif Gönençer'i sahneye davet ediyorum. Lütfen bir toplu fotoğraf da alabilirsek. Çok teşekkür ederiz. Değerli misafirlerimiz, bugün kongremizdeki bütün panellerimiz sona erdi. Katılımlarınız için çok ama çok teşekkür ederiz. Sizler sayesinde çok verimli ve çok etkin bir gün geçirdiğimize inanıyoruz. Ama yarın yeniden çok değerli panellerimiz olacak, çok değerli konuşmacılarımız olacak. Yeniden sizleri görmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler.